Herkese selamlar, merhabalar dostlarım, nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün yine manyak bir video ile karşınızdayım. Çok uzun zaman sonra bir gameplay çekme kararı aldım. Umarım siz de bu kararımın arkasında olursunuz. Beğenilerinizde, yorumlarınızda. Bu videoda da bir çek... Allah! Bana mı lan? Bu arada ben giriş yapmaktan ciğerim soldu. Eski formuma döneceğim diye uğraşıp duruyorum ya. Bu videoda da bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Kazanan iki kişiye Royal Pass vereceğim. Videoyu beğenip yorum atın bir tane. Şohlandık ya da şöh yazan. Ondan sonracığıma bildirimleri açan bir kişiye, pardon iki kişiye Royal Pass vereceğim. Haberiniz olsun dostlar, ben şuraya rushlayayım artık. Sen buna düşeceksin mi? Uy! Geldim. Kardeşim arkandayım. <laughs> Kıyamam sana da. Cam basıyordu. Aldım onun sesini de. Şunları bir bitirelim. Adam yukarıdan geliyormuş. Kaç. Oğlum ne gülüyorsun öyle, aklımız gitti manyak. <laughs> Hopla ay ver, çekirge gibi geldi gerçekten. Çok güzel oldu. Beril alalım. Beril, Beril aşkımdır abi. Beril, Beril. Üf, yerim. Şurada Kar 98'i ya uf. Çok kararsız kalıyorum şu Kar 98 konusunda ya. M24 olsa aldık gitti artık ya. Yapacak bir şey yok. Deneriz en azından. Lan. Hacı. Ya nasıl headshot? Kör oldum. Quick deneyelim bari diyeceğim. O da olmuyor. H1 olmuyor. Arkamızdan adam geldi. Lan oyun. O, lan. Oğlum bir şeyler oluyor oyuna. Neyse, botu da hallettiğimize göre devam edebiliriz. Aa, arkada biri var. Hangarda biri var. Hehe. Çaldım kardeşim. Tam bir yerinde dur. Oy, bu headshot gitseydi çok güzel olacaktı. Bu adam bana bakmaz. Bu adam bana bakmaz abi. Ben gidiyorum buradan. Ya böyle açık göstereyim, bir tane sıksın bari diyeceğim. Adam sıkmıyor da. Aha, diğer tarafla fightlıyor. Soldan ses aldım. Çıkar diye bir prefire denedim ama ya. Ya yine Dvos abim olamadık ya. Uf ya, çıldıracağım. <laughs> Buradan Hakan'ıma da çok selamlar. Aha, aha baskın yedik.
Ben burada durmayayım. Oğlum gerçekten bazen bu oyunu okuyorum ya. Beyler hoş geldiniz. Oy can. <laughs> Oğlum sıfır canla. Oğlum bunlar nereden çıktı? Evet şu an jiroskopun titremesinden elimi anlayabiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Eski formumuza döndük. Ne diyorsunuz? Bu arada YouTube'daki dostlar bu pozisyon hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Ona ona vurdum. <laughs> Şunlardan loot alalım biraz. Oy, aa. Aldım sesini. Gördüm kutunun arkasına geçti. Şşş. Yalnız işte Uzi ile onu var ya. 7 7 7 7. Uzi ile yakınıma sokmamam lazım o çocuğu. Geliyor, yaklaşıyor. Ben de bir tık geri kaçayım. Farkında farkında. İyi oyuncu. Uzi ile yakına girmeyin. Uf. Yok mu burada bir dansımız? Lan. Heh. Ama güzel temizledik. Kabul edelim, güzeldi. Güzeldi. Bir daha mı geliyor? Ne oluyor lan? Ulan eğimi aşağı kaydı. Tövbe estağfurullah. Şurada artık bir enerji can basalım arkadaşlar. Of adrenalin. Huh. Şu an eğimime o kadar çok güveniyorum ki. Muhtemelen birebir bir pozisyonda bu maçta ölmeyeceğim gibi hissediyorum ama. Bu dostlar bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın hazır böyle boştayken. Lan 4x takıl kalmış. Kardeşim. Ya sen ponçik misin? Gel buraya. Kaçma. Senin kanki toşko aşkoların nerede? Öldü lan. Adama vurmaya kalmadı bile. Adam öldü. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu arada benim telefonumun ekranı kırık arkadaşlar, haberiniz olsun. Bunun şerefine bir abone olma. <laughs> Ne alakası var abi? Aa, daha yakın bir sesi var, ona gitmem lazım. Aa, bir dakika. Lan! Oğlum öldü diye bıraktım ben onu. Ya.
Bu oyun bozuk. Bu oyun bozuk arkadaşlar. Şunun killini alalım bari. Lan yere düştü. O ölür şimdi. Garantici oynayalım ya. Bu oyun garantici oynamak istiyorum. Yalnız o adamın ne bileyim ölmemesi bir tuhafıma gitti ya. Aha, arkada da sesler var. Oğlum neler oluyor ya? Kanka. Ya şimdi cam basacaksın. Gel bakayım buraya bir. Yettim yettim yettim. Şşt, dur. Aşağı atladı değil mi o? Aynen. Adam çok güzel vurdu ama bana. Headshot koydu var ya bir tane kafama. Oo, ortalık karışacak. Bu arkada da birisi vardı. Beyler vaziyet alın. Show is come. Oğlum oyuna bir şeyler oluyor. Teşekkür ederim. Ballarım gelmiş, hoş gelmiş. Yeni bir takım geldi. Yeni bir squad geldi. Çok tatlı oldu. Ha, bunlar üstteymiş. Bir saniye. Şu camdan görebilir miyim acaba? Ha, gördüm. Ne? Lan kaç kişisiniz? Ya çok güzel maç gitti ya. Ama YouTube'a gider bu maç. Çünkü istiyorlardı gameplay'i bayağıdır. Bence güzel de bir maçtı. Dostlar beğenirseniz inşallah bunun devamı gelecektir. Çekilişe katılmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Öldüğüm adamlara bak. Kendinize çok iyi bakın dostlarım. Hoşça kalın. Şimdilik bay bay.